Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Engin, Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlenilen Adını Sen Koy dizisinin başarılı isimlerinden mutlu görüntüler, en son paylaşımlar sizler için gelecek. Herkes tarafından sevilerek izlenen çiftlerin muhteşem fotolarını buyurup kanalımda da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.